Diyorum. Ercan Hocam buyur.
Herkese hayırlı geceler. Ee, bugün doğum günü olan Rahim Bey ve e, Gönül Hanım'a Allah hayırlı, sağlıklı uzun ömürler versin. Derneğe de e, başarılı, güzel çalışmaların devamı nasip etsin diyorum. Şimdi <coughs> bu E Y T olayına ben e, iki bin on sekiz yılında aktif olarak katılmıştım. E, kapattığım Twitter hesabımı açmama vesile olan e, E Y T haksızlığının özellikle e, işçi kardeşlerimiz boyutunda yaşattığı dramları birebir şahit olmamdı. Ondan sonra bir memur olarak beklemek dışında on yıl vurdu bana ve yedi yılı geçti şu ana kadar. E, bunun dışında bir sıkıntısı yoktu. E, fakat özellikle işçi kardeşlerimizin o hastaneye bile gidememiş olmaları, ilaçlarını alamamış olmaları e, ciddi bir sıkıntıydı. Öte yandan kamunun bile işe alırken otuz beş yaş sınırı gibi e, hayatın gerçeğine uymayan sınırlar koyması, işsiz kaldıklarında kamuda bir temizlik işine bile girmelerine mani olacak bir sonuç doğuruyordu. E, bu E Y T olayını ben herkesin bildiği şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Sadece e, bir katkı olarak şunu anladım ben. E Y T olayı toplumu e, bir yönüyle böyle bıçak gibi kesti. Bazılarını e, canını feci şekilde yaktı ve bu yananlar her kesimden vardı. Yani sağcısı, solcusu, ateisti, dindarı, her cins, her kesimden, her e, her şehirden insanlarımız etkilendi. Ve farklı şekillerde bu bunun bütün hayatlarını etkileyecek bir e, acıyı aynı anda, sıkıntıyı aynı anda hissetmeye başladılar. Bu da Türkiye'nin standart e, örgütleşmesinde ya da standart iletişimde olmayan farklı bir dinamik yapıyı ortaya çıkardı ve sanal bir, çok güçlü bir e, Mağdurlar Partisi gibi adeta büyük bir kitle oluşturdu ve bu insanlar özellikle sosyal medyada e, örgütlenerek, birbirleriyle tanışarak, aynı dili konuşarak, aynı sıkıntıları ifade ederek kardeşliği öğrendiler. Yani var olan kardeşliğimizi sanki bir e, hani Allah göstermesin, ülkemize yaşatmasın, hani bir savaş çıkmışçasına herkes ne yapıyorsa bıraktı ve bu mücadeleye katıldı. Adeta bir hak mücadelesi oldu ve biz e, bir araya geldiğimiz Beşiktaş'ta o Maltepe mitinginde işte İzmir'den Selma Hanım'la tanıştık. Mesela Tuncay Bey, Levent, e, Levent Bey, ondan sonra Rahim Bey, e, Gönül Hanım, e, onlarla karşılaştık. Oturup orada kırların üzerinde e, oturup da birlikte çay içtik. E, azığımızda ne varsa herkes, kimisi uzak şehirlerden, kimisi İstanbul'dan olduğu yerden getirdiği poğaçayı, suyu, meyve suyunu paylaştı. Orada bir kardeşlik e, şeyi yapmıştık. Pikniği yapmıştık hatta, hatırlarsanız o günleri bilenler. Oradaki samimiyet, oradaki e, sıkıntıda birlik ve gayret ve haklı olan dava için mücadele azmi e, bugünkü sonucu doğurdu.
E, siyaseten çok şey söylemeye gerek yok. Sonuçta e, herkes günün sonucunda sandığın başına gidince kendi e, artı eksi değerlendirmesine göre ne tarafa e, uygun görüyorsa oraya oy veriyor ve bu şekilde sonuçlarla yüzleşiyor. E, şunu anladım, iki bin on dokuz yılında özellikle e, bir önceki iki bin on sekiz yılında e, Milliyetçi, e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin büyük bir e, şey yaparak, e, büyük bir umut vererek E Y T'lilerin oylarını çektiğini biliyoruz. Sonradan orada yaşatılan hüsran ve pasif kalış, e, onun da etkisiyle yerel yönetimlerde böyle bir adeta bir cezalandırmaya dönüştü iktidar partilerini. E, bunun etkilerinin hissedildiğini, mesajın alındığını görüyoruz. Gönül isterdi ki bu kadar uzamasaydı. Bu arada vefat eden kardeşlerimiz oldu. Bu günleri göremeyen kardeşlerimiz oldu. Onları da rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Bu dünyada yiyemedikleri e, maaşlarını, emeklerini öbür dünyada cennette yemek nasip olsun. Öyle diyelim. Şimdi ne yapılabilir? Şu anda e, biz E Y T ile ilgili mağduriyet ortadan inşallah kaldırılınca yeni kanundan sonra işte kırk beş kırk altı yaş civarında ortalama olan emeklilik yaşının birdenbire altmışa yükseltilmesinin garabeti biraz sırıttı. O yüzden E Y T'li olmayan kardeşlerimiz, yani doksan dokuzdan sonra işe başlayan kardeşlerimiz buz gibi gerçekle yüzleştiler. Onun verdiği bir şaşkınlık ve kızgınlık ve öfke var. Daha önceden herkes mağdurken onların mağduriyeti çok da batmıyordu. Ama biz hakkımızı alıyor olunca onun verdiği bir hırçınlıkla şey yapıyorlar. Ben böyle algılıyorum. Bir de bu işten siyaseten nasıl olsa hükümet yapmayacağını söyledi. Bunlar yapmaz, sonuna kadar biz E Y T'yi destekleyelim. Nasıl olsa çıkmaz, en azından o taraftan biraz faydalanırız diye düşünenler vardı herhalde. Onlar da bu e, konu inşallah tatlıya bağlanınca onun verdiği bir hırçınlıkla bu sefer öbür tarafa, yani doksan dokuz sonrasındaki kanundan dolayı mağdur olanlar tarafında biraz olayı kaşımaya çalışıyorlar. Fitne yapıyorlar açıkçası. Maliyet vesaire demeye başladılar. Bunlara kapılmamak lazım. Serin kanlı ilerlemek lazım. Hükümetimizden, e, özellikle AK Parti'den ve M H P'den şu anda beklentimiz, hani bu iş, e, bu bir hamur gibi düşünecek olursak çok bekleyince, çok sündürünce tadı kaçıyor. Çok fazla uzatılmadan ben e, Cumhuriyet Halk Partili milletvekilimizi dinledim ve korktum açıkçası. Eğer Ocak sonuna kadar falan sürecekse meclise gelmesi vesaire, bu işle ilgili toplumsal gerginliği daha da arttırır ve insanları e, hala sıkıntılı tutar.
E, hazır hayırda acele etmek var. Hayırlı işleri acele ediniz diye, hatta e, şeyimiz de var, dini telkinimiz de var, hayırda acele ediniz diye. Hayırlı bir yola girilmişken bu konunun e, bir an önce milletvekillerimiz tarafından meclise getirilerek bu hafta içerisinde çözüme kavuşması ve herkesin artık önünü görmesi e, gerektiğini düşünüyorum. Geciktikçe buradan bekledikleri siyasi bir menfaat varsa bunun da azalacağını ve zarar göreceğini düşünüyorum. Hani çok naz aşık usandır hesabı. İnsanlarda bir bıkkınlık var ve olayı öğrendikçe e, doksan dokuz sonrası işe giren kardeşlerimizin yüzleştikleri o buz gibi gerçeğin etkisiyle biraz böyle hırçınlaşmaları, gereksiz sataşmaları var. Biz sonuçta şu ana kadar hakkımızı zaten elimizden alan devletten bu hakkımızı geri vermesini istiyorduk. Ve nitekim e, devlet geri veriyor. Bizim e, muhatabımız insanlar değil, partiler de değil. Hani genel anlamda devletten, kamudan, meclisten e, talebimizi yaptık. Çok örnek, çok güzel bir e, mücadele yürüttüğümüzü düşünüyorum. Herkes kendi çapında, kimisi tweet atarak, kimisi köşede yazarak. Bana da kısmet oldu. Gönül Başkanı uspum, e, Uluslararası Stratejiler şeyimizde, sivil toplum örgütümüzde konuk ettik. Farklı mecralarda dile gelmesini sağladık. Farklı televizyonlarda. Herkes kendi imkanı ölçüsünde bir taş koydu. Kimisi kaya koydu, kimisi kum koydu. Allah hepsinden razı olsun. Kimin hayırda ne kadar emeği varsa Allah fazlasıyla ecrini karşısına getirsin diye dua ediyorum. Herkese selam ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı geceler diliyorum.
Ercan Hocam çok teşekkür ederim.